Flamingo Köyü'ndeyiz.
<laughs> Çok güzel yer.
Bayağı beğendim. Ee, yani bin kişiden fazla misafirimiz oluyor.
Ücretsiz olarak bunları da deneyimleyebiliyorsunuz. Flamingo Köyü'ne biraz önce girdik, kahvaltımızı yaptık.
Hepinizi bekleriz Flamingo Köyümüze.
Bakın. Arkadaşlar merhaba. Şu anda İstanbul Çatalca ilçesi Flamingo Köyü'ndeyiz. Burası Çatalca'da bir e, işletme aslında, özel bir işletme. Şu flamingoların güzelliğine bakar mısınız?
Bakamaz ki. Bakamıyor ki sana.
Ailecek kahvaltı yapılabilecek bir mekan.
Şiş yapmış.
Çok güzel arkadaşlar. Şuraya bakın. Bu kadar yakından. Harika. Huu. Bakın nasıl.
Yemin ediyorum.
Adeta saklı bir cennet.
Hayır çok nimetli mi?
Böyle genel bir göstereyim, çok detay vermeden.
Var mı çayı? Bu temizlik yapılıyor çünkü sabah kahvaltı bitti. Kocaman. Ferah, temiz. Manolya ağaçları, ıhlamur ağaçları, zeytin ağaçları, böyle çok güzel Bremen müzekacıları, masal kahramanları. Çok hoş. Ha, şuradan. Hediyelik eşyalar da satılıyor. İnsanlar, ha, şuradan, kenardan ben bir kenardan şöyle çekeyim. Şuraya bakın. Çok tatlı, şuraya bakın. Bayağı var yani, çok sayıda var. Herhalde bir kırk elli tane vardır. Ne tatlı.
Mesela bakın şimdi deniz bisikletleriyle insanlar turluyorlar. Evet, sırada çok kişi var. Biz de sıradayız. Bir sonrakinde. Ne yapıyorsunuz? Heyecanlı mısınız? Ben çekiyorum bir yandan da. <laughs>
Evet.
Daha önce bindiğimiz için alışkınız.
Ha, daha önce bindiniz. Rahat değil mi?
Aynen, tavsiye ederiz.
Tavsiye ediyorsunuz.
Evet evet. İyi spor yani yemekten sonra, kahvaltıdan sonra.
<laughs> Evet. Flamingo'ya, e, bu köye kahvaltıya mı geldiniz siz de bizim gibi?
Doğrudur, evet. Bize kahvaltıya geldik.
E, ne sıklıkla gelirsiniz?
İki yılda bir falan uğruyoruz.
Ha işte birkaç, zaten yakın bir yer değil zaten, hani onun için değil mi öyle?
Vak vakit oldukça tabii tabii. Aynen aynen.
Güzel. Tavsiye ediyor musunuz diğer İstanbullulara?
Tabii ki. <laughs> Çok güzel yer.
Güzel yer.
Peki, teşekkürler, sağ olun.
Anneanneni arayayım da o gelsin.
Bakın aileler ne kadar mutlu.
Sıra bizde değil mi? Aşkım bak Çınar Hakan bak. Aşkım bak. Aşkım bak.
Şu ileride de deniz bisikletlerini kenara çekmişler. Şimdi herkes sırada bekliyor. Bakalım biz de deneyeceğiz. Evet, bırakmak istemediler ama sonunda dönmek zorunda kaldılar. Öyle kolay bir şey değil inip binmek, bilmiyorum valla. Nasıldı, güzel miydi?
Güzel, evet. Zevkli aslında da çok insan beklediği için fazla sürülmüyor.
Evet. E yine bir beş dakika falan, beş on dakika tak uzadınız.
Tamamdır, hadi hayırlı yolculuklar.
Hadi bakalım. <laughs> Eyvah eyvah. Bayağı da aslında bence sıkıntılı yani oturup kalkması ama insanlar cesaretli. <laughs>
Zoraki cesaret.
Aman dikkat. Arkadaki çocuğa da dikkat edin bari de. Bak hanım, diğer kızlar da geldi. Sonra da biz artık. Güzel mi?
Sen sakin ol, dur sen dur sen dur.
Küçük e, bahçeler de yapmışlar. Mesela burası e, bin metrekare falan ya vardır ya yoktur. Lavanta bahçesi yapmışlar. Ondan sonra ilerisi de böyle ayçiçek tarlası. Burası da yine birkaç bin, iki bin metrekare falan ya vardır ya yoktur. Ama bir yerden giriş var. Gördüğünüz gibi yabancılar da çok, Araplar, Suriyeliler. Yurdumuzun dört bir yanında bizlerle beraber. Bakın gerçekten Çatalca doğal ortamı seven insanlar için çok güzel bir ilçe. Bakın kocaman olmuşlar. Hatıra fotoğrafı çektirmeye çalışıyorlar. Buraya kadar gelmişken görüldüğü gibi her yerde ayçiçek tarlası hatırası çekiyorlar. Nasıl, beğendiniz mi? Beğenmediniz mi? Do you like? Arabia. Where are you from? Filistin. Filistin. Ha, welcome. Oo, bakın sanki yer yarılmış burada. Acayip şeyler de var gördüğüm kadarıyla.
Ben de ilk defa bir ayçiçek tarlasına girdim. Güne bakanların arasında dolaşıyorum. Şuraya bakın. <laughs> Çok güzel gerçekten. Arkadaşlar merhaba. Bugün İstanbul Çatalca ilçesindeyiz. Flamingo köyündeyiz. E, Flamingo köyüne biraz önce girdik. Kahvaltımızı yaptık. E, adam başı dört yüz elli dört yüz altmış lira gibi bir şeydi. Her şey olan e, güzel bir kahvaltıydı. Bunun üstüne etrafı dolaştık. Önce e, Karasu Deresi'nde bisiklete bindik. Şimdi de bir ayçiçek tarlasındayız. Hemen yakınında zaten e, bir de küçük lavanta e, tarlası vardı. E, Flamingo köyünde kahvaltısını yapanlar burada çiçek tarlasında hatıra fotoğrafları çektirdi. Çekiliyorlar. Ben de tarlaya girdim. Hadi gelin gezmeye devam edelim. Şöyle bir tarlaya gelmişler. Nereye? Geliyorum. Merhaba, siz nereden geldiniz? Sizi tanıyalım.
Biz İstanbul Esenyurt'tan geliyoruz. Tabii erkek arkadaşım ve ailesi Tekirdağ'dan geliyor.
Ha.
Evet, Çorlu.
Çorlu'dan geliyoruz.
Aa, siz beraber gezmeye geldiniz.
Evet, evet.
Tanışma kahvaltısı mıydı yoksa bu?
Evet, kahvaltı.
Tanışma buluşması mı?
Yok, hayır.
Kahvaltı, sabah kahvaltı.
<laughs> Sabah kahvaltısına geldiniz.
Evet.
Kahvaltınızı yaptınız.
Evet.
Derede bisiklete bindiniz mi?
Geldik gördük. Yok bilmez.
Yok, hayır.
Ha.
Sıra vardı.
<laughs> biz, biz bindik, <laughs> tavsiye ederiz.
<laughs> Kalabalık çok.
Nasıl buldunuz? Şimdi tarlanın içindeyiz. E, ayçiçeği tarlasında.
Evet.
İyi, fena değil.
Aşırı güzel.
Güzel.
Hı hı.
Çok beğendim. Yani bir daha gelir miyiz?
Çok güzel.
Geliriz.
Yine geliriz diyorsunuz siz.
Tam yeri. Aynen.
Ne iş yapıyorsunuz?
Ben fabrikada.
Fabrika işçisi.
Evet, evet.
Ee, siz?
Ben tekstil firmasında planlama uzmanıyım.
Ee, siz?
Ben fabrikada çalışıyorum.
Tamam. Ee, gördüğünüz gibi İstanbul e, İstanbullular e, hafta sonunu değerlendirmek için şu anda Flamingo köyüne geldiler. Siz de bayağı yol kat ettiniz değil mi evinizden buraya?
Evet.
Ne kadar sürede geldiniz?
Evet. kırk beş dakika sürdü bizim.
kırk beş dakika, yine az bir süre değil.
beş dakika bir saat.
Şu anda da buranın tadını çıkartıyor. Kahvaltıyı beğendiniz mi?
Bayağı
Güzel, fena değil.
Çok çeşit var.
çok güzel, çok çeşitliydi. Hani yetti, bayağı yani verdiğimiz paraya değdi.
Biraz pahalı buldum ben ama her şey var sonuçta. Her türlü e, şey ikram da var.
Aynen.
E, ortam da güzel.
Ve çok samimi, e, çok samimi davranıyorlar. Ben bayağı beğendim ya. Bir daha gelir miyim? Kesinlikle gelirim.
İnşallah diyorum. Tamam, İstanbul'a ne dersiniz İstanbullulara? E, merak eden en azından hayatında bir kere gelsin görsün değil mi?
Evet, kesinlikle gelip görmeliler.
Aynen.
Abi siz de söyleyin. Bir gelmelerini tavsiye eder misiniz?
Aynen, devam. Evet.
Peki, teşekkür ediyorum. Sağ olun. Kimin tarlasına girdik acaba?
Bunlar şöyle, şöyle bakın. Arkadaşlar, eğer sizler de böyle bir deneyim yaşamak isterseniz, yani ayçiçek tarlasına dolaşmak, etrafı görmek, gözlemlemek, biraz böyle şu muhteşem sarı e, altın mı diyeyim artık, sarı tarlada dolaşmak isterseniz elinizi çabuk tutmanızı tavsiye ederim. Çünkü Ağustos sonu, Eylül başı gibi ayçiçeklerini biçiyorlar. E, bilginiz olsun. <laughs> Çok şahane şu anda, püfür püfür gerçekten. İstanbul'un haftalardır yakıcı sıcağından, neminden uzakta burası püfür püfür harika. Gerçekten. Ve deniz bisikletleri şu anda tabii derede kullanılıyor. Ücretsiz olarak bunları da deneyimleyebiliyorsunuz.
Benimki de Fadime bizi çeksin.
Herkes bayılıyor. Hepsi tek ayak üstünde cezalılar. Çok güzel, çok güzel.
Bu kadar yakından. Harika.
Flamingo Köy'de çalışıyorum. İsmim Ayşe.
Hı hı. Ee, Flamingo Köyü özel bir işletme değil mi?
Tabii ki burası özel bir işletme. Orta havuzda flamingolarımız var, gölet kısmımız var. Aynı zamanda çocuk oyun park alanımız var.
Kaç tane flamingo var burada?
Ee, yani sayısını net bilmiyorum ama yüze yakın vardır, evet.
Yüz, yüze yakın flamingo var. Ee, kaç kişilik bu köy? Kaç kişiye hizmet veriliyor günde?
Ee, yani bin kişiden fazla misafirimiz oluyor.
Haftanın yedi günü açık.
Yedi günü açığız. Aynı zamanda hafta sonu da daha geç saatlere kadar hizmet veriyoruz. Hepinizi bekleriz Flamingo Köyümüze.
Peki, çok teşekkürler. Flamingolar. Burada tavus kuşları da var. Aman bir düşecekti.
Fazla sallanınca merhaba.
<laughs> Merhaba. Beğendiniz mi Flamingo Köyü'nü?
Efsane. Özellikle buraya bayıldım.
Peki e, her zaman gelir misiniz normalde buraya?
İlk defa.
İlk defa, biz de öyle. E, nereden geldiniz?
İstanbul.
Neresinden yani?
Mecidiyeköy. Evet.
Mecidiyeköy'den buraya geldiniz. Ne kadar sürdü yol? Kaç saat sürdü?
Yaklaşık üç saat sürdü.
üç saat. Kendi imkanlarınızla geldi. Toplu taşıma herhalde, değil mi?
Ee, araçla geldik. Arkadaşın aracıyla, ablamın arkadaşının aracıyla geldik.
Ha. üç saat çok olmuş çünkü biz karşıdan geldik. Bir saatte geldik, o için diyorum.
Çok hızlı gelmişsiniz. Biz bir de e, çok erken kalktık.
Ha. İsminiz nedir?
İrem.
İrem. E, kahvaltıyı beğendin mi?
Açıkçası daha yeni geldim ve kahvaltı yapmadım.
Ha, yemeğe geldiniz o zaman siz.
Atıştırabiliriz bir şeyler.
Atıştırırsınız bir şey. İyi, keyfine bak.
Beğeneceğimize eminim.
İnşallah. Tamam, görüşmek üzere. Tavus kuşuna bakın. Aa, çok tatlı. Nereye çıkmış ama? Tavus kuşu. Burası gerçekten günde bin bin beş yüz kişiye hizmet veriyormuş. Ee, büyük bir alan, büyük bir köy formunda e, bir işletme burası. Bir kahvaltı sarayı gibi bir şey aslında.